Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde kuaförlük eğitimleri devam ediyor efendim. Biz de sizler için devam eden eğitimlere katıldık ve öğrencilerle röportajlar yaptık. Siz de eğer meslek sahibi olmak, güzellik uzmanı, kuaför ya da berber olmak istiyorsanız merkeze ulaşabilir ve kaydınızı yaptırabilirsiniz. Efendim Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nde bugün devam eden kuaförlük eğitimlerine geldik. Yanımızda da hocamız Nurten Hanım var. Nurten Hanım, öğrenciler görüyorum burada şu an çalışıyorlar.
Evet.
Ee, burada tabii ki eğitimlerle beraber aslında canlı olarak da bu işlemi yapabiliyorlar, değil mi? Bunlardan da bahsedeceğiz.
Evet.
Ne kadar oldu başlayalı bu kursa? üç hafta oldu.
Üçüncü hafta, evet.
Evet. Ne yapıyorsunuz bugün?
Bugün biz boya yaptık.
Evet.
Şimdi fön çekiyorlar. O kadar.
Öyle mi? Boyayı siz mi yaptınız, öğrenciler mi yaptı?
Ben yaptım ama ben karıştım boyalar ve gösterdim öğrenciler ne karışmak lazım. Sonra göstermiştim, sonra onlar yaptılar.
Öyle mi? Hanımefendi güvendi yani öğrencilere.
Evet, evet, evet. Çok mutlu ve çok çok güzel bir boya çıktı. Müşterimiz çok mutlu oldu.
Evet.
Evet.
Şimdi biraz önce öğrencinize bu boyadan sonra dediniz ki bu işi, bu eğitim bittikten sonra bu işi yapmaya başladığınızda güzel paralar kazanacaksınız.
Evet, çok.
O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Birazcık bir meslekten bahsedelim isterseniz. Kuaförlük güzel bir meslek değil mi?
It is very nice job. They can enjoy if they like to do it. They can enjoy. They can open their own business. It's a good income if you your own customers. It's very good income for the for the hairdressers.
Mesela bir tane öğrencimiz burada. Sizi tanıyalım birazcık.
Şimdi küçükkenden işte saç yapmak çok severdim.
Evet.
İşte saç örerdim, annemin saçı örerdim. İşte ondan sonra kendime dedim, kuaför başlamak istiyorum.
Kuaför olmak istiyorsun.
Evet, kuaförcü olmak istiyorum. Ben de dedim ileride bir tane dükkan açmak istiyorum işte.
Tamam.
Ondan diye işte yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Ondan sonra bakarız ne olacak.
Şimdi üç hafta oldu herhalde başlayalı.
Doğru.
Nasıl? Zor muymuş, kolay mıymış?
İşte bazen bir şeyler zor ama bazı şeyler kolay.
Öyle mi?
O kadar zor değil, o kadar kolay değil.
Bildiğin zaman kolay.
Evet, kolay o zaman. <laughs> Evet, doğru.
Mesela hemen burada bu işin ustası var efendim. Şunu soralım, kaç yıldır kuaförsünüz?
on beş.
on beş yıldır. Nasıl başladınız peki bu işe?
Şakadan evet. Gerçekten şaka olarak
Evet. Nasıl şaka olarak?
öyle. Hani böyle şey kuaför salonu önünden geçtim. Hani bir sorayım dedim. Eleman bir şey isterler mi falan.
Evet.
İlk baştan tabii saç çıkıyorduk. Çıraklık ilk baştan, ondan sonra artık her şey yavaş yavaş yoluna geçti.
Yani işin içinde eğitimini aldınız öyle mi?
Resmen böyle işin içinde.
E, Burada verilen eğitimleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Buradaki eğitimler çok daha...
Buradaki eğitimden sonra sizce kuaför olmak için yeterli mi yoksa bu meslekte her gün kendinizi geliştirmeniz gerekiyor mu?
Evet.
Her gün yeni bir şey öğreniyor musunuz?
Buradaki avantaj, buradaki avantaj mesela altı ayda kuaför çıkabilirsin.
Evet.
Çıraksa olarak mesela dört yılda sürebilir, beş yılda sürebilir. Buradaki avantaj bu işte. Seni her gün eğitiyorlar. Çırak olarak mesela sana yılda bir kez bir şey verirseler anca öğrenirsin. Böyle de zamanın çok alır.
Değil mi?
Ama böyle çok daha iyi.
Daha iyi değil mi?
Evet.
Çünkü birebir uygulamalı olarak her şey gösteriliyor.
Evet. Çünkü praktik çok önemli.
Çok önemli.
Praktik çok önemli.
Siz bile belki de mesela bir sene yapmasanız biraz, değil mi?
Evet, kaytırma olabilir.
Bazı unutma olabilir.
Unutma olabilir. Evet. Evet. Kaytırma, unutma olabilir her şeyde.
Bu öğrencilere saçını yaptıran hanımefendiye de soralım. Hi. How, how are you feeling?
Hi.
<laughs>
Yeah, I think they've done a good job and the clients are very good at doing my hair. And I'm the second time I've been here now and they're doing a very good job, and that's why I come back.
It's the first time that you've been here. Bence burada tabii bu yapılan işlemler için de herhangi bir ücret alıyor musunuz?
Biraz daha düşük yapıyoruz tabii ki. Çünkü öğrenciler yapıyor ve zaman alıyor. Onun için düşük ama iş mecbur quality çıkmak lazım.
Değil mi? İşin sonucunda zaten hanımefendi mutlu.
Yes, tabii ki ben yanında olacağım.
Siz de buradasınız.
Evet, evet, evet ben buradayım. O evet onlar ciddi bir şey. Şaka değil bu.
Dediniz ki altı aylık bir kurs bu değil mi? altı ayın sonunda buradan mezun oluyorlar ve dört ay.
Aa, dört ay, dört ay. Dört ay ama şans veriyoruz. Altı ay kadar gelebilirler öğrenciler ama normali sonra fön öğrenmek ve yıkamak öğrenmek sonra hemen iş başlıyorlar zaten.
Değil mi?
Yok, gelmiyorlar.
Peki mesela şu an bizi izleyip kuaför olmak isteyenler, bu kursa kaydolmak isteyenler istedikleri zaman gelebiliyorlar mı? Yoksa belli dönemlerde mi kayıt başlıyor?
For kuaför yok. Her ne zaman isterse gelebilirler. No problem.
Öyle mi?
Kuaförler yok.
Haftanın kaç günü gelmek zorundalar?
İki gün, üç gün, dört gün sometime. Yes.
Yani aslında şöyle bir şey efendim. Zamanınız varsa ne kadar çok zaman harcıyorsanız burada o kadar kendinizi daha çok geliştiriyorsunuz.
Evet.
Ve aslında tam bir kuaför oluyorsunuz.
Daha çok görüyorsun, daha çok çalışıyorsun. Evet, başlıyorsun. Sonra practice.
Tam profesyonel oluyorsun.
O da hiçbir zaman bitmiyor zaten bence.
Hiçbir zaman, hiçbir zaman bitmiyor. Hiçbir zaman. Ben bugün boyalar karıştım. Ben bu çok zaman yapıyorum bu iş ama tekrar bu bir şans. Nasıl çıkacak en son? Her, her zaman heyecan oluyorsun böyle.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl, sonuçtan memnun musunuz?
Çok çok memnunum. Çok memnunum. Çünkü bleach kullanmadık. Çok güzel renk çıktı. Saç aç, açtı. Koparmadı. Çok güzel oldu.
Normal kolejde, bedava kolejde işte onlar uzun sürede bitiyor, dört yıl. Ama buraya gelirken altı ayda öğreniyorsun. Daha kolay. Hem de her şeyi daha çabuk öğreniyorsun.
Harika.
Hı.
O zaman size kolay gelsin. Efendim siz de kuaför, berber ya da güzellik uzmanı olmak istiyorsanız Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'ne ulaşabilirsiniz diyelim. Hocam çok teşekkür ederim. Var mı son olarak söylemek istediğiniz?
Yes, thank you so much. Yes, it was a pleasure to talk to you guys. Yeah, you have a good day. Thank you.